Arkadaşlar herkese merhaba, ben Muhammed. Bugün ikinci videomuza geçmeden önce bir önceki videoyu göstermiş olduğunuz ilgi ve beğeniler için herkese ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. İkinci videomuzun konusu bir müşterimiz tarafından endüstriyel bir makine üzerinde kullanılacak kontrol kartın donanım tasarım ve numune üretimini gerçekleştirdik. Bu aşamalardan kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir kartın oluşturulmasında en büyük etken kartın ister dokümanının oluşturulması. Yani müşteri tarafından ne isteniliyorsa bunu dokümante etmesi gerekmektedir. Bu ister dokümanı doğrultusunda ekibimiz tarafından donanım tasarımı gerçekleştirilir. Donanım tasarımı öncelikle şematikle başlar. Şematik tasarımı bittikten sonra PCB tasarımına geçilir. Bu PCB tasarım işlemi de bittikten sonra üretim dosyaları oluşturulur. Burada müşteri onayı verdikten sonra üretim dosyalarını için numune baskılar bastırırız. Burada donanım tasarımı kullandığımız program KiCad üzerinden yapıyoruz. Bunu seçmemizin en büyük nedeni biliyorsunuz ki açık kaynaklı ve ücretsiz olması. Şu ana kadar birçok projemizde kullandığımız program, herhangi bir sıkıntımız olmadı. Farklı projelerde kullandık. Bizim için gayet başarılı bir program ve günün sonunda ücretsiz olması en büyük avantaj. Üretim dosyasını oluşturulduktan sonra nerede üreteceğiz konusu. Bazı arkadaşlar da sormuş, bu ürünleri nasıl tedarik ediyorsunuz gümrük muhabbetlerinden falan. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bireysel siparişlerde bir fiyat kotası var. Bu kotanın üstünde kalırsanız gümrük işlemlerine tabi tutuluyor. Bu gümrük işlemlerine tabi tutulması demek bir gümrük müşavirinin olması ve gümrük müşavirinin o ürün için bir beyanname açarak onu gümrük işlemlerinden çekmesi gerekmesi demek. Bu ise yani ortalama 400 ile 500 dolarlık bir maliyet demek oluyor. Yani bir örnek olarak bir JLC firmasından vermiş olduğunuz 10 dolarlık veya 50 dolarlık bir kartın maliyeti size 500 dolar artı PCB ücreti gibi bir fiyata çıkıyor. Bunu biz nasıl yapıyoruz? Kendi bünyemizde adetli siparişlerimiz olduğunda bu kartların gümrük işlerini kendimiz ticari olarak gerçekleştiriyoruz. Bu konuda birçok firma var. Bunlardan destek alabilirsiniz. Bizim de kendi çapımızda bu işleri yaptığımız, önerebileceğimiz yöntemler var. Biz o şekilde hallediyoruz. Bu konu açıkçası net bir şey diyemem. Çünkü çok karmaşık maalesef. Çünkü gümrük olayları son düzenlemelerden dolayı bazı dizgili kartlarda üzerinde kontrol kartı varsa CE belgesi falan istenmekte. Bu da bizim için bir açıkçası dezavantaj. Bu konuları açıkçası bayağı bir Bir şeyimiz oldu, tecrübemiz oldu. Bunu farklı bir videoda detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Şu an bu mevcut videomuzun konusu olan numune kartımızın üretimi hakkında bilgi vermek. Üretim konusuna gelecek olursak Çin tarafından bastırmış olduğumuz PCB'ler elimize ulaştı. Daha sonrasında bunu üzerinde zaten %80-90 komponentlerin SMD komponentler. Bunun için bir elek yaptırdık. Küçük. Bu eleğe krem lehim çekerek daha sonrasında manuel elimizle komponentlerin yerleşimini yaptık. Daha sonrasında mevcut fırınımıza vererek bunların lehimlenme işlemi, en son olarak malzemelerin gerekli montajları yapıldı ve bir test programı yüklenerek kartın programlanabilirliği ve çıkış fonksiyonlarının işlevselliği kontrol edildi. Bu testler yapıldıktan sonra şu an bu ürünümüz numune aşamasına girmiş bulunmakta ve müşterimiz tarafından bu kart incelenerek eksik noktalar belirlenip ikinci revize sonrası seri üretim aşamasına girecektir. Burada en büyük yapmış olduğumuz komponentlerin tedarikleri açıkçası dizgi hattına girmeyeceği için numune bazlı ürettiğimizden dolayı adetli alım olmadığı için kendi bünyemizdeki komponentleri veya yurt içerisindeki birkaç tane farklı firma tarafından tedariğini gerçekleştirdik.